Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte Supercell'in yeni oyunu olan Squad Busters'a beraber göz atacağız. Booster mı Buster mı bilmiyorum, doğru okumuştum ama genelde Squad Busters diyorlar. Hadi bakayım. Bu arada oynayan varsa yorumlara yazmayı unutmasın arkadaşlar. Merak ediyorum. Brawl Stars yapımcıların yapmış olduğu bir oyun. Karakterler biraz benziyor. Böyle bir ilk bakış hafiften göz gezdirdim ama şimdi bu videoda güzel bir gameplay atacağız. Ve onun öncesinde özel şeyini almak istiyorum. Brawl Pass gibi düşünün arkadaşlar. Ön kayıt ödülleri var. Bunları aldınız mı bilmiyorum. Önce ücretsiz olan ön kayıt ödülünü alalım. Oo.
Tigre!
Tigre. Arkadaşlar El Tigre'yi aldım. Bin altın da verdi. Aha. Hadi oğlum güzel bir şey çıksın. Destansı diyor. Başka bir şey olmuyor mu? Açmak için dokun. Oo, okçu kraliçe geldi. Aha. Sandık açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an heyecanlandım. Ama bu Ender'den bir şey çıkmaz. Biraz ters gibi düşünüyorum. Oo. Sihirci geldi. Tamam. Sıradan diyor. Şöyle bakalım. Hop. El Primo. Taklı King'in karakteri geldi. Bu ne oluyor acaba? Özel teklif. Colt alabiliyoruz. Ücretsiz. Bunu bir alayım. Hadi lan. Oo. Colt aldık. E burada zaten biz Colt aldık. Bunun mantığı ne bilmiyorum. Bunlar ücretsiz bir şekilde şu an için alınmıyor. Biz şu başlangıç paketi olanı bir açalım. Hadi bakayım. Greg geldi. Yeni karakter. Ender'miş bu arada. Barbar geliyor. yirmi beş bin altın. Bak iyi altın kastık bu arada. Ha. Özel teklif var. Günlük teklifler var. Mesela ücretsiz diyor. Bunu da alalım. Büyük ihtimalle karakterleri geliştirirken kullanacağız. Altını çok harcamayı düşünmüyorum. Çünkü nereye harcayacağım bilmiyorum. Yorumlara yazın. Bilen birisi varsa ne olur yazsın arkadaşlar. Burada zaten elmas mantığı yok. Altınlar önemli gibi duruyor. Şimdi sandığımız geldi. Allah destansı geliyor. Hadi lan güzel bir şey gelsin. Oy, Barbar Kral. Beşinci bitirirseniz galiba sandık açıl. Aha süper büyük. Hadi bir destansı. Ne geliyor? İşte bu. El Primo. Elmas yolda açılmış bu arada arkadaşlar. Süper büyük sandık açıyoruz. Güzel. Bunları geliştirmek için hep kullanacağız. Bu arada El Primo'yu da iki yıldıza getirdim. Sizin favori savaşçınız hangisi? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ender sandık geliyor ve Sıhhici geldi. Güzel. Yine bir sandık açıyoruz. Aha Ender. Hadi güzel bir şey. Hadi lan. Ho, yeni karakter. Dynamike. Arkadaşlar bu arada bayağı bir karakter çıkarttım. Ee, size ödülleri göstermiştim. Şöyle çıkarttıklarımı evrimleştirmek istiyorum. Bunu da nasıl bir ismi vermiş? En çok da bu gelmiş ya. Bir daha evrimleştir. üç yıldız yapabilecek miyiz? Biraz zor oynamamız gerekiyor. Oo, savaş çantası. Destansı sandık geldi. Hadi bakayım. Oğlum güzel bir şey ver. Büyük destanslık mı geliyor? Oo, cadı geldi. Arkadaşlar bu arada on sekizinci seviyeye kadar kastım. Yani arada böyle sürekli karakterler çıktı. Onları sizlerle paylaşacağım. elli dakikadır kayıttım ama güzel bir yere gelip öyle atmak istedim. Şimdi hadi oğlum Ender sandıktan ne çıkacak? Güzel bir şey ver ya. Oho, yeni karakter. Bir çok iyi. Bir sürü karakterimiz oldu. Cadı, El Primo iki seviyede. Dynamike yine evrim geçirebiliyor. Evrim geçirenleri şöyle hemen evrimleştirelim. Birçoğunu iki yıldıza kadar getirdim arkadaşlar. Tavuk yine aynı şekilde evrimleştir. Bunu var ya üç yıldız yapsam çok güzel olacak canım. Yeni karakter bir geldi ama ondan henüz elimizde yok. Colt yine iki seviye oldu. Bakalım Greg'de henüz yapabileceğimiz bir şey var mı? Yok gibi. Arada yine altınımız geliyor. Shelly'yi de açmış bulunduk. Güzel bir maça girmek istiyorum. Umarım win alabiliriz. Hadi bakalım. Oyunun mantığını da az çok çözdüm. Arkadaşlar elmasları toplamamız lazım. Tabi ondan önce de bu arada karakterleri güçlendirmemiz lazım. Neyle başlayalım? Shelly ile başlayalım ya. Hadi bakayım. Ver altınları, ver ver ver, altın lazım. Bak. Dynamike. Çaldım, sinirlenme. Lan tamam çaldım diye ne sinirleniyorsun? El Primo'yu açtık. Adamın altını çaldı var ya, sinir oldu. Yine çaldım. <laughs> Lan iyice sinirlendi bu. Tamam. Gel buraya, gel buraya, seni bitireceğim. Oy, düşman yok edildi. Hemen ücretsiz. Bu arada yani Colt alalım, iki yıldızlı mecbur. Bir ile oynamak isterdim ama şu an için Colt aldığımız için arkadaşlar bakın sandık şeyi on beşe kadar yükseldi. Normalde Yine Colt alırsak yirmi oldu ama bir Colt'a da en azından şey yapabiliyoruz.
Colt.
Füzyon yaparız. Doğru mu oynuyorum? Yazın yorumlara.
Players remaining.
Çabuk çabuk çabuk. Dördüncü, beşinci sıradayım. Sürekli sıralama değişiyor. Altınları topla topla. on bir oldu. Lan köprü gitti arada. Tamam.
Seven players remaining.
Uy, aşağısı biraz sıkıntı. Aşağısı biraz sıkıntı. Elmasları aldık. Yine dördüncü sıradayım. Çok iyi oldu bu. Şuradan bize ne verecek? Shelly verdi. Tamam. Sandık fiyatı on beşe düştü arkadaşlar. Görüyorsunuz. Fusion yaptığım için. Hadi ölüm. Lan iyi gidiyorum şaka bak arkadaşlar. Alıştım oyuna. on dört. Şunu da kestik mi? Üçüncü sıradayım. Ama her an her şey olabilir.
Two minutes left.
Hemen şu sandığı açalım.
Six players remaining.
El Primo alacağız mecbur. Sandık fiyatı yirmi oldu ama yapacak bir şey yok. Şunu bir patlatalım. Oh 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 oh. Lan bak bu yandaki tehlikeli, Allah'tan köprü yoktu. Dynamite. Bomba mı atayım buraya?
Unstoppable.
Aha. Arkadaşlar çok iyi değil mi ya?
Players remaining.
Uf.
Fusion.
Adamı kestik, çok iyi oldu. Sandık lazım, sandık.
Four players remaining.
Hadi oğlum güzel bir şeyler ver. Şöyle aldım yine. Kes şunları. Vallahi gayet iyi durumdayız. İkinci oldum.
Three players remaining.
Allah, elmaslar açıldı. Dur dur dur. Boş ver boş ver. Lan mega karakter var orada. Arkadaşlar birinciyim lan. Dur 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 dur. Kaç kaç kaç.
Final stretch.
Sıhhiyeci al. Öleceğim. seksen elmasla birinciyim. Bu çok iyi oldu. İyileşme vereyim bir. Açık ara birim. Shelly. Lan elmas. Sandığı da aç çabuk.
Archer Queen. thirty seconds.
kırk oldu sandık fiyatı. Sıhhiyeci al. Arkadaşlar diğeri bana çok yakın. Elmas açıldı. Hayır hayır hayır. Ulan üçüncü oldum. Elmaslar gitti. Oha oha. Lan şov yapıyorum. Niye bu kadar heyecanlandım? Gel buraya.
Ten, nine,
Arkadaşlar dayan, yüz kırk elmas. Kaç kaç kaç.
five, four, three, one.
Aç lan şunu da aç. Birinciyim.
Finish.
Bin gözlüğünü takarım. Var ya bak bu seviyede birinci oldum arkadaşlar. yüz kırk elmas. Dışarıdan daha birinciliğimi kutluyorlar galiba. Odu bakayım.
Spectacular win.
İşte bu kadar ya. İşte bu kadar. Oyunu çözdüm mü yazın yorumlara, hoşuma gitti. Hadi oğlum özel ödül filan bakalım ne verecek. Bonuslu bir şey geliyor. Büyük sıradan. Haydi oğlum. Tamam tavuk geldi. Tavukları geliştireceğiz. Vallahi bak birinci oldum. Elmas yolundan da şöyle bakalım. Oy süper pas. Lan ben süper pas almadık mı? Ben ne aldım ya? Arkadaşlar ben bu arada ne aldım? Süper pas aldım sanıyordum. Oy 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 biz neleri almışız? Süper pas almamışız. Bu arada gerçekten süper pas aldığımı düşünüyordum. İşte bu ya. Süper ödülleri toplayalım. yirmi bin altın geldi. Çok iyi oldu. Ender sandığımız var. Biletleri aldık. İlk defa birinci olduk. Yine Shelly ile başlayacağım. Shelly benim canım. Çabuk çabuk çabuk. Kes şunu hemen. Lan adamın elmasını alırlar. Akıllı ol. Çaldım. Aha bir Shelly daha geldi. Çok iyi oldu bu. Üçüncü sıradayım. Hadi bir Shelly daha. Lan altın yetmiyor. Dur oraya döneceğim. Elmas bıraktım. Aha bir Shelly daha geldi. Füzyon oldu. Arkadaşlar şunu bence yiyebilirim ya. Bombayı attım. Çok minnak kaldılar lan. Vur vur. Mahmut. Hadi bakayım.
Sweet.
Bütün hazineye çöktü.
Nine players remaining.
Bunlar da ücretsiz oldu. Tamam. Oldu alalım.
Colt. Eight players remaining.
Shelly devam. Lan ne oluyor burada? Üçüncü sıradayım. Tamam. Colt. Füzyon lazım.
Seven players remaining.
Aha. Ver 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 ver. Elmas madenine düştük resmen. Ücretsiz oldu. Hadi bir kol. Çok iyi.
Colt Fusion.
Hadi bakayım. Şurada mega oyuncu var galiba. Mega karakter açmış ya.
Two minutes.
Vallahi pişman olursunuz. Bak iki tane füzyon var, seni de bitiririm. Öfkeyi çekerim. Ne olduğunu anlayamazsın. Gel lan buraya. Birinci sıradayım. Arkadaşlar adamı bitirdim, bitireceğim bu arada. Hadi lan, ölmüyor artık. Son. Hadi bakayım.
Dominance. Six players remaining.
Var ya, bütün oyunu çözdük de bu sarmaşıklara gideceğiz. Colt ver, tamam.
Colt.
Shelly.
Shelly.
Shelly ve Colt devam edeceğiz. Birinciliğimi korumak istiyorum. Şunları al. doksan iki elmasla lideriz. Ne oluyor burada? Bir iyileştirme.
Nice move.
Oo, topla topla topla.
Five players remaining.
Ücretsiz. Hadi. Shelly.
Shelly. Fusion.
Fusion yaptık. Lan şov yapıyorum.
Final stretch.
Doğru bunu. Düşmanı yok etti. Arkadaşlar neler yapıyorum.
Gem mine open.
İyileştirmeyi açtım.
Four players remaining.
Gel buraya. Allah.
Nice. Three players remaining.
Açık ara birim iki yüz altın rekor kırdı. <laughs> Yazın yorumlara. Altın diyorum, elmas. Son adamı da bitirirsem zaten oyun biter. Oho. Ama onun şeyi var ya. Mega karakteri var galiba. Ne yapıyorsun lan burada?
thirty seconds left.
Lan bırak elmasları. Çabuk bir şeyle daha. Lan kaç elmas oldum? Bombayı atarım. Aklın gider oğlum.
Ten, nine, eight, seven,
Koldu ver. Son saniyeler üç yüz elmas yapacak mıyım?
four,
Vallahi yaptığım rekor geldi.
two, one.
Bu oyun bence böyle oynanılır. Yazın yorumlara. İşte bu kadar ya. Agresif oynadık ve bütün her şeyi patlattık.
Epic win.
Arkadaşlar görüyorsunuz mu? yüz kırk dört verdi, toplam beş yüz elmas. Hadi güzel bir sandık. Güzel bir şey çıksın oğlum. Ender oldu. Hadi bir bonus daha. Büyük ender. Hadi lan. Çok iyi.
B.
B'yi de geliştireceğiz sonuçta.
Evolution. Super.
Arkadaşlar bu arada koltuğu üç yıldıza kadar getirebildim. Bayağı oynadık. Hadi bakayım. Sıradan bir sandığımızı açalım.
Goblin.
Oo, Goblin.
Tamam. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. üç tane bilet geldi. Çok iyi. Süper elmas meydanı ve kum çukur haritası geldi arkadaşlar. Son maçımıza giriş yapacağız.
Gem mine open.
Hadi oğlum. Shelly ile başlıyoruz. Aa, ama bizim Colt gelseydi daha güzel olmaz mıydı kanka? Neyse. Shelly'miz de iki seviye. Hadi oğlum. Tamam, buradan Colt aldık. Böyle özürlüğümüzü de alalım. Sen ne yapıyorsun küçük enişte bu boyunla ya? Öleceksin. Canı bir kaldı.
Dominance.
Düşmanı aldık.
Players remaining.
Ücretsiz ne geliyor? Tamam, Shelly aldık. Şunları patlatalım. Hemen. Bir tane de Colt alıyorum. Şu an birinci sıradayız. Çok iyi ilerliyoruz. Lan ikinci sıraya düştüm. Tamam, Colt'tan devam. üç yıldız Fusion oldu. Vallahi şimdi birini yakalarsam paket ederim hocam. Ver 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 ver. Topla şu altınları. Yeni bir sandık açacağız. Shelly'yi de Fusion yapalım.
Fusion.
Çok iyi be. Sandık fiyatı bayağı düştü. Shelly'den devam. Şunu da açalım. Lan ne kadar elmas. Oo, bir sürü elmas var burada. Oy. Sinsilere bak.
Seven players remaining.
Lan sana yedirdiler mi o elmasları? Ha. Gel buraya.
Two minutes left.
Dur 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 dur. Üçüncü sıradayım.
B.
Lan sen neyin peşindesin?
Six players remaining.
Hadi yok et. Çok iyi be.
Sweet.
İkinci sıradayım.
Five players remaining.
Oy oy oy, madenlere bak. Sarmaşıklar biraz sıkıntı. Bir daha bir aldık.
B.
Paramız gayet iyi bu arada. Ücretsiz sandığımız var. Hadi lan Bibi. Yiyeci aldık. Gel buraya. Gel buraya, senin elmasların bana lazım. Sıkıştırdım. Çok az hadi. En hızlı sen değilsin kardeşim. En hızlı benim. Lan öl artık. İşte bu.
Four players remaining.
Final stretch.
Tamam, Dynamite seçtik buradan da. Oy, elmasları topla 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 topla. Lan. Arkadaşlar birinci olabilirim. Oo, topla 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 topla. Lan bütün elmasları topladım. Kaç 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 kaç. Bir daha atması lazım şimdi.
thirty seconds. Barbarian King!
Çok iyi oldu be. yüz yetmiş yediyim. Aha, aha yeni parti geldi. Topla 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 topla. Ne yapıyorsun burada? Ah, bomba atarım. Güm.
Ten, nine,
Lan dur dur dur, son on saniye.
seven, five, four, three, two, one.
Arkadaşlar yine birinci bitirici. Hadi lan.
Finish!
Win gözlüğünü takarım. üçte üç yaptık. Hem de başlangıç seviyesi değil, zor seviyelerde. Hadi bakayım. Sandık alalım. Win gözlüğünü taktım.
Common.
Güzel bir beğeni istiyorum. Bonuslara bak. Hadi lan.
Big.
Son maçta güzel bir şey olsun.
Super big.
Süper büyük diyor. Ne gelecek?
Shelly.
Tamam. Shelly geldi. Çok iyi oldu bu. Çarpı iki çıktı. <laughs> Bak. Arkadaşlar en son olayı göstereyim. Elmas yolunda da yine bayağı bir altın biriktirdik. Bu altınları nasıl harcayayım? Yorum yazmayı unutmayın. Bu arada Squad Buster'ın canlı yayını, Buster'ın daha doğrusu canlı yayını da görmek ister misiniz? Yazın yorumlara. Şuradan bir evrimleştirelim. Koltuğumuz üç yıldız. Yani Dynamite'ı da yine bir evrimleştirelim. yüz yirmi iki bin altınımız var. Altını nasıl kullanmak lazım? Yorum olarak yazmayı unutmayın. Shelly'yi de şöyle bir evrimleştirelim. Shelly de yavaş yavaş var ya, üç yıldıza doğru gidecek. iki tur, altı tur kaldı. Evet. Ödüller al kısmını geleceğim. Onun haricinde işte karakterlerimiz bu şekilde, açılmayanlar tabi var. Açılması için otuz şey lazım. otuz seviye olmamız lazım. Onlar da yavaş yavaş oluyoruz. Bayağı bir karakter yaptık. iki yıldızlı bir çuğ arkadaşlar. Destek amaçlı yorum atmayı unutmayın. yirmi dokuz seviyedeyiz. otuz seviyede gizli karakteri çıkartacağız. Nita gelecek. Ondan sonra bu şekilde gidiyor. Nasıl başladım? İyi oynadım mı? Az çok mantığını çözmek istedim. Yani gerçekten ham kayıt şu an iki saat oldu ama ben tabii ki videoyu kısa bir şekilde atacağım. İlk oyun olduğu için ben de heyecanlıyım. Çevrim dışı bu arada, yayın dışı veya video dışı oynamaya devam edeceğim. Destek amaçlı yorumlarınız çok önemli. Bilgilendirici yorumlar atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizler ne yaptınız, nasıl kastınız? Yazın yorumlara. Desteklerinizi bekliyorum. Daha fazla Squad Buster için video like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.